Evet, selam. Bugün Chieftain incelemesi var. Şu an açık havadayım, dışarıdayım. Arada tuhaf sesler gelirse aldırmayın. Ve bugün sadece bir tane replay olacak Chieftain'da. Çünkü bildiğiniz üzere kolum alçıda ve rica ettim bizim Discord server'dan. Dedim ki madem o kadar çok takipçi videosu istiyorsanız bana Chieftain replay gönderin. Kimse göndermedi. Evet, bu yüzden size takipçi videosu falan yok abi. Aizen'den, Muhammed'den rica ettim. O da bana bir tane maç çıkardı. Bu incelemelik bir maçlık olsun. Zaten ben yine görüşlerimi söyleyeceğim. Sadece maçtan bahsetmemiş olacağım. Şimdi eğitim odasından bir zırhına bakalım Chieftain'ın. Birazcık ileri alalım hatta. Şimdi Chieftain'ın düz zırhına bakalım. Ön altı zaten yiyor ve tankın ön üstünde de belli bir nokta var. Gördüğünüz gibi şu an eğim aldığım nokta. Hatta oraya sıkacağım. İkinci atışım da oraya olacak. Burası da yiyor. Ben Chieftain'ın bu ön üst zırhının böyle olmasından şikayetçiyim. Sevmiyorum. Gördüğünüz gibi mesela tam hadi bu tam çizgi neyse ama mesela bu attığım ikinci mermi düzgün gidiyor. Tam ön üstünün birazcık daha yani ön üstüne sıktığım mermi. Bunu yedi. Bakın kafasına bu arada AP atıyorum. Kafa namlusun yanına direkt topunun üstüne yani. AP mermi yiyor burada. Gold'a geçince zaten daha çok açılıyor burası. Normal mermi yiyorsa zaten gold mermi kesin yiyecek. Burada mesela bakın birleşim noktasına atıyorum. Bunu da yiyor. Kupolası var. Büyük bir kupolası var. Buna sıkacağım. Bunu da yiyecek tabii AP mermiyle. Ne oldu şimdi? Hani nerede zırh? Hani ağır tank. Hadi açı versin diyelim. Azıcık bir açı versin bize mesela. Aizi bir de öyle bakalım. Bir de öyle sıkalım. Mesela bu biraz fazla bile değil mi? Evet, fazla. Hadi biraz açıyı küçültelim. Evet, çok ince bir açı veriyoruz değil mi? Al. Bunu da yedi. Ben Chieftain'ı bu yüzden sevmiyorum. Bir ağır tank olarak zırhı yok. Ama mesela ben nereye baktım az önce? E6'ya baktım değil mi? E6'nın zırhı yok ama E6 hareketli. En azından telafi ediyor. Chieftain bunu telafi etmiyor. Chieftain hantal bir tank. Bu zırha göre ki olmayan bir zırhı var tankın. Buna rağmen hareketsiz hantal bir tank olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben Chieftain'ı sevmiyorum. Ki birçok iyi oyuncu da bu yüzden sevmiyor Chieftain'ı. Güvenilir bir zırh yok. Hull down'a geçtiği zaman da güvenilir bir zırh yok. Bu arada eğitim odasından göstermedim size. Çünkü normalde şeyde yine aynı şey değişmiyor. Sadece AP yemiyor. Kulesinin yanından gold yemeye devam ediyor. Kupolası gözükmeye devam ediyor. Kesinlikle unuttuğum için değil bu arada. Hani dışarıdaydım, kafam dağınıktı. Unuttuğum için değil. Yani biliyorsunuz. Hantal olduğunu düşünüyorum. Ben bu yüzden sevmiyorum. Şimdi ama böyle bir hater olmaya gerek yok. Düzgünce bir mesela objektif şekilde bakarsam tankın topu çok güzel. Gerçekten çok güzel bir topu var. DPM olarak zaten güzel. Bu arada AZ 8.1'de yüklüyor. Çünkü deliş arttırıcı kullanmış ki ben de deliş arttırıcı kullanıyorum. Deliş arttırıcı ile beraberken de yine güzel bir DPM var. Fena olmayan bir DPM var. Aynı zamanda HE delişi de yüksek. Normal bildiğiniz İngiliz HE delişleri gibi. Hani normal HE'ler mesela 100 50 falansa 60 ise bununki 110 falan. Hani tam değerleri bilmiyorum. Beni tanıyorsunuz. Ama yüksek bir HE delişi var. Ve deliş arttırıcıyla bunu birleştirince gerçekten güzel oluyor. Özellikle medlere karşı çok güzel oluyor. Burada mesela bakın Aizi bir yere gelmiş. Yarı hull down'da. İki hull down videomu izlediyseniz IS-7'de Himmet Sosa gösterdiğim şekilde yarı hull down'da gözüküyor.
Burası Chieftain için güzel bir yer değil. Niye? Çünkü topunu eğmiyorsunuz ve rakip sizi eğim aldığı zaman, yani kolsuz değilse eğer gerçekten kafanızdan delebiliyor. Kafanızdaki için ön altınız gözüküyor. Ön üstünüz de gözüküyor ki ön üstten de yiyorsunuz zaten. Mesela bakın burada Type vurmuş. Type muhtemelen ön alttan vurdu. Scope'tan çıksın, durduralım. Merak ettim nereden vurduğunu. Ben de ilk defa izliyorum. Bakalım nereden vurmuş. Bence ön alttan. Gözükmüyor. Ya da ben göremiyorum. Şurada bir delik mi? Bilmiyorum ama yani demek istediğim şey bu. Tankın zırhına pek güven olmuyor. Bu tankı peki nasıl oynamanız gerekiyor? Nasıl oynamanız gerekiyor? Evet. Güzel soru. Düşüneyim. Ha, bu arada HE mermisi güzel ama bana yavaş gibi, çok yavaş bir HE mermisi var. Yani normalde tamam HE mermiler zaten yavaş olur ama bununki biraz fazla yavaş gibi geliyor bana. Neden olduğu hakkında bir fikrim yok. Belki yanılıyorumdur ama his olarak, oyunculuk hissi olarak ben Chieftain oynadım. Çok büyük ümitlerle aldım. Hatta şöyle bir anlatayım size. Ben Chieftain'ı alalı 2 sene falan oldu. Yani yeni aldım yani. O kadar da eski ya da geç değil. 2 sene, hatta 1,5 sene falan oldu. 20K Gold'a geldi. Eski bir tank. Ve güzel olmadığını biliyordum zaten. Daha önce oynamıştım ama dedim ki ulan alayım 20K. O 20, o kadar da kötü değildir dedim. Aldım 20K'yı. O kadar da kötü geldi bana. Ama benim oyun tarzıma göre tabii. Mesela bu tankı çok iyi oynayan çok iyi oyuncular da var. Onların oyun tarzına uyuyor ama mesela benim rakibim olduğu zaman adamlar mesela birebir oynayamıyorsunuz ya da hull down yapamayacağını anlıyor. O yüzden tankını kullanıyor. Başka şekilde oynamaya çalışıyor. Öyle şeyler sayesinde tankı iyi oynuyorlar. Başka ne mesela kupolasından bahset. Kupolası tamam, hiçbir tankın kupolasını kötülemem ama kupolasından HE bile yiyorsunuz abi. Yani gerçekten kötü ve yani büyük bir kupolası var. Aynı zamanda tankın kafası biraz hızlı dönse de gövdesi hantal olduğu için aynı Minotaur gibi düşünebilirsiniz birazcık. Çok fazla kupolasını saklayamıyorsunuz. Full hull'larına geçtiğiniz zaman da kupolasının yarısı gidiyor tamam ama diğer yarısı hala duruyor. Yine yiyebiliyorsunuz. Zaten full hull'dandayken bile gold mesela örnek veriyorum, ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bir maçta bizim klandakilerle 2v2 mi 3v3 mi atıyorduk eğitim odasında öylesine. Ben Chieftain almıştım. Full hull'dandaydım. Bizim eski böyle çok eski oyuncularımızdan Sarp var. O da bir foh manyağı. Rüzgar esiyor. Umarım mikrofon zortlamıyordur. Foh manyağı. Ben full hull'dandayım. Çocuk da zaten full heat oynuyor. Manyak Sarp. Böyle 50 ile giderken, böyle yokuş aşağı 50 ile giderken bana 2 tane mermi atmıştı kafama heat mermiyle ve ben full hull'dandayım. Zaten biz o gün yarılmıştık gülmekten ve ikimiz de zaten Chieftain'ı sevmeyen birisiyiz bu zırh konusundan dolayı. Yani demek istediğim şey şu, kafasından çok güven olmuyor ama böyle orta mesafede oynadığınız zaman yine iş yapıyorsunuz. Özellikle böyle deliş çok yüksek olmuyor. Özellikle medlere karşı full hull'dandayken etkili mi? Etkili. Kupolasını hani birazcık saklayabilirsiniz ya da mesela size hull down nasıl yapılır videosunda özellikle Chieftain'da bir şey göstermiştim. O mesela o tiyoyu kullanarak güzel şeyler yapabilirsiniz. Trickler var. Sonra Başka ne diyebilirim? Hareketinden bahsettik. Topunun çok güzel olduğundan bahsettim. Side yapamıyorsunuz. Gövde zırhınız kötü. Kafa zırhınız, topunuzu eğerseniz ve mediumlara karşı, böyle çok delişi yüksek olmayan tanklara karşı iyi. Kafanızı eğdiğiniz sürece bu arada. Toptan falan da yiyor. Saçma bir tank yani zırh olarak. Ama dediğim gibi kaçak oynamanız lazım. İkinci hatta gerçekten çok güzel bir tank oluyor. Özellikle medlere karşı çok etkili bir tank oluyor. Tankın da hakkını yemeyelim. Başka da bir özellik gelmiyor aklıma söyleyecek. Maça bakalım. Aizi burada güzel oynadı. Maç başı mesela köşeye geçti. Ben geçmezdim. 3300 spot hasarı var. Gayet güzel. Ben köşeye geçmezdim Chieftain'ı. Hantal olduğum için yolda biri beni yakalar. Bir de rakipte 50B falan var. 3 tane TD var. Aizi risk aldı. Tuttu mu? Tuttu. Mesela bu açıda hem hull down'la değilsiniz hem Yakayüz'e karşı. Abi hiç denemeyin bile. Size hani sadece böyle bakması hasar yemenize yeter yani. Nişan almasına bile gerek yok. Böyle bir tank. Ki rakibin tabii Yakayüz olması da büyük bir etken burada. Sonra güzel bir şekilde devam etti. Böyle kendine yarım hull down'lık böyle gir çıkabileceği bir yer buldu Aizi. Sonrasında şu an 1v2 oynamaya devam ediyor. Yakayüz'ü güzel yakaladı. Spot yedi mi? Yedi tabii ki de. Şimdi Badger var. Yakayüz var. Ne yapacak? Bakalım Yakayüz'e karşı golda geçti. Zor bir atıştı ama denemeye değerdi. Burada mesela şu an avantaj Aizi'de. Hem buradaki küçük tepeyi mesela sol taraftaki hull'a ben geçmiştim şimdiden. Hem oradan tankın ön altını görürsünüz, rakibin ön altını, hem hull down'a geçersiniz. Bakalım ne yapacak mı onu? Yok. Bu da Badger'ı kolluyor. Bu da çok mantıklı hareket. Evet. Gidip Yakayüz'ü çekecek burada ama süresi çok az. 1,5 1 dakika 20 saniyesi kaldı. 1,5 bile yok. Bakalım. Yakayüz spotlandı ki Aizi de spot yedi. Mesela bu çok riskli ama deneyecek galiba. Değer miydi? Süresi az değerdi. Evet, ben de yapardım süreden dolayı. Maç güzel. 4K hasarı var. 3.5'da spot hasarı var. Gerçekten çok güzel bir maç. Bakalım Badger'ı bulabilecek mi? Ben de replay'i ilk defa izliyorum. Şu an merak ediyorum. Bakalım ne olacak? Acaba bulabilecek mi? 50 saniye. Ben artık 50 saniye olduğu için temkinli oynamazdım. Direkt hareket etmeye başlardım. Ya zaten ya lose ya lose gibi beklerseniz. En azından basayım da ya lose ya win olsun. Bakalım ne yapacak. Bu arada Chieftain'ın gold delişi biraz düşük. Ben o yüzden deliş atıcı kullanıyorum. Hem HE'ye faydası oluyor medlere karşı hem gold delişimiz bayağı bir artıyor. Bir de APCR olduğu için uzak mesafeleri atarken zaten düşük bir gold delişimiz var. Daha da düşüyor uzak mesafeye sıktığımız zaman. O yüzden deliş atıcı kullanmanızı tavsiye ederim. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Güncelleme, dengeleme gelecek onu biliyorum ama dengeleme daha gelmediği için şu anki hali bizi ilgilendiriyor. Şu anki haline göre yorumladım. Dengeleme gelince bir daha inceleme çekeriz. Sorun değil. Şu an bizi şu anki hali önemli ve son 10 saniye. Badger'da tek atışmış. Hadi Aizi, yapabilecek misin? HE'yi denemiş. Güzel. Ah be, düşük çekti. Güzel maç olacaktı. Gerçekten çok güzel maç olurdu. Yüksek çekseydi. Şanssız. Şanssızlık.
Bacağım çok kaşınıyor. Böcek girdi galiba. Parkta oturuyorum. Bu 4500 hasar, 3500 spot hasarı ama üçüncülük verdi. Tabii lose, yani berabere olduğu için lose olarak saydığı için. Saf deneyimine bakalım. Yok, lose olarak saymamış. 183 de 5K, o iyi oynamış. O da güzel oynamış. Ha, bu arada Chieftain'ın gold değişi normal mesela tuhaf bir şekilde normalde 400 vuran tankların gold hasarı 340 olur ama Chieftain'inki 360. Wargaming böyle bir şey yapmış. Bu da ekstra bir artı tabii Chieftain için. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Görüşürüz. Discord'da katılmayı unutmayın.